Sabahtan beri burada insanlara şöyle böyle şöyle böyle şöyle böyle yazıyorsunuz. Yani onu yazdınız diye bakın burada da yazıyor. Niye düzeltmek için uğraşmıyorsunuz? Düzeltmek için niye çabalamıyorsunuz? 10 bin kişisiniz, 5 bin kişisiniz, bir kişisiniz. Düzelmiyorsa izlemeyin, uğraşmayın. Hangimizin hayatı dört dörtlük? Hangimizin ailesinde, çevresinde, osunda busunda sorunlar? Hepimizin var. Babamızın oğlu mu? Yani oturup da buraya ne değişti ne düzeldi? O yayını kapattıktan sonra her şey bitecek, başkasına geçeceksiniz. Sonuç, yani her şeyimiz dört dörtlük hepimizin. Hepimiz mükemmeliz. Hepimiz parmakla gösterilen kişileriz. Ama burada <laughs> insan kaybetmek, karalamak, aşağılamak, küçük görmek, bilmem ne yapmak çok kolay. Önemli olan onu kazanmak, kazandırmak. Bu kadar basit yani. Hayat da bu kadar lay lay lom değil. O ev kurdan 15 taksitle aldığınız komşu valisinden girdiğiniz telefonlarla insanların böyle yüreğini tüketip hayatlarını mahvetmek için uğraşmayın. Neyse herkes kendi kaderini yaşıyor. Kime ne? Allah yardımcısı olsun deyin. Allah kurtarsın deyin. Bize ne? 3 gün sonra onu da izlemeyeceksiniz. Bunun da modası geçti diyeceksiniz. Diğerlerinin olduğu gibi. Pıt öbürlerine geçeceksiniz. Sonra TikTok kapatılsın, TikTok şöyle, TikTok böyle. Kusura bakmayın TikTok kapatılsın deyip de TikTok'ta bilmem ne yapan insanlar sizlersiniz. Yani burada herkes her şeyi yazıp bilmem ne yapıp kendi içinizi döküp hıncınızı çıkarıyorsunuz. Oraya da geçtiğimiz zaman kendimize TikTok kapatılsın, şu olsun. Sorun TikTok'ta değil, sorun Facebook'ta değil, sorun sosyal medyalarda değil. Sorun bizde. Sorun hepimizde. Niye biliyor musunuz? Hepimiz kendimizi pürüpak sütten çıkmış ak kaşık ilan edip başkalarını yargılayalım, damgalayalım, günahı ona atalım, tükaka ona diyelim, onu kötü gösterelim, onu hedef gösterelim neredeyiz? Kendimizin ne olduğunu kabul etmiyoruz çünkü. Benim orada üzüldüğüm tek konu doğacak olan çocuk. Başka hiçbir şeye üzülmüyorum. Çünkü o kız da kendi hayatını yeniden kurabilir, o çocuk da kendi hayatını yeniden kurabilir. Ama olan doğacak çocuklara, işte o yüzden doğacak çocukların yüzü suyu hürmetine daha dikkatli olun, daha yapıcı olun, daha sahiplenici olun. Günah ya. Çoluk çocuk olsanız diyeceğim de eyvallah ki şimdi yine çoluk çocukları yemin ediyorum bizden daha usturuplu, bizden daha kültürlü, bizden daha bilinçli. Hani koca koca insanlar elimizde telefon var diye her şeyi yapacağımızı, her şeyin bize hak olduğunu, her şeyi söyleyebiliriz. Bu kadar olmamalı. İnsan hayatı bu kadar ucuz olmamalı. İnsanları kaybetmek bu kadar kolay olmamalı. Kazanmak için uğraşın, bir deneyin. Hiçbir şey kaybetmezsiniz. Ben o kişiyi tanımıyorum, hayatını bilmiyorum, neler yaptılar, neler ettiler bilmiyorum. Ama bu değil yani. Bir suçu bir şey varsa zaten devlet onu halleder. Ben izlemiyorum sizin o izlediğiniz programları. İşte sizin o izlediğiniz programları bakın burada da izliyorsunuz, orada da izliyorsunuz. Onlar yüzünden bu şekilde devam ediyor. O programları ben izlemiyorum. Ben 2 yıldır televizyonumu açmıyorum. Ben TikTok magazine de bakmıyorum.
Psikolojim sağlam kalsın diye ben bunlarla ilgilenmiyorum. Kusura bakmayın. Ben öyle Esra'yı izleyeyim, Müge'yi izleyeyim. Bilmem ne yapıştır, tak takıştır. Kısmetse bilmem ne yemekmiş. O ona bilmem, ben bunları izlemiyorum. Benim bunlara ayıracak vaktim yok. Kimse kusura bakmasın. Hani bu kişiler üzerinden yayın yapıp, prim yapıp, para kazanıp da ondan sonra çıkıp da şu kapatılsın, bu kapatılsın diyenler, her şeyi buraya mal edenler, ben izlemiyorum. Hani şu sistemde de her şeyi yapan, televizyonlarda bangır bangır yapan da heterolarken dönüp dolaşıp o günah keçisi de biz seçilip o günah urganı da bizim boynumuza takılıyor. Sizin yüzünüzden ahlakımız şöyle, sizin yüzünüzden ahlakımız böyle deyip de. İzlemeyin. Yani o programları izleyeceğinize yarım saat belgesel izleyin. Hani nesli tükenen öküz başlı antilopları izleyin. Daha çok faydalı olacak size. Yani o onunla bunu yapmış, şunla şunu yapmış, şöyle yapmış. Size ne? Ananız değil, bacınız değil, kardeşiniz değil, o değil, bu değil bunlar. İzlemeyin abi. O insanlar da sizin sayenizde ekmek yiyip para kazanıp zengin oluyorlar. Yani o programlarda yerine eğitici programlar koysunlar. Niye koymuyorlar? Talep yok. Çünkü siz de o programlar çıksın, o rezillikler çıksın, bu rezillikler konuşsun. Biz de onları izleyelim, kendimizi rahatlatalım, vicdanımızı rahatlatalım. Ay iyi ki biz böyle değiliz. Ay iyi bak bizim yaptıklarımız gözükmüyor ya. Devşiriyorsunuz. O yüzden hiçbir şey olmayacak ve düzelmeyecek, kusura bakmayın.